işlemci hem de ekran kartı görevi görecek bir, bir ara çözüm olan A P U işlemciler, özellikle A M D tarafında da bunlar tercih edilir mi ve işe yarıyor mu? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, tabii ki de fiyat burada konuşuluyor evet ama üç bin iki yüz G gibi bir takım işlemciler vardı. Bunların artık eskidiğini düşünüyorum. Sadece G P U olarak değil. G P U zaten açarcı kafada, o ayrı bir şey. Onun haricinde işlemcinin kendisinin de artık, e, günü kurtarmayacağını düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi iki yılında böyle bir sisteme yatırım yapmak çok mantıklı değil bence. Bunu söyleyeyim. E, üç bin dört yüz G vardı. O fiyatı uygunsa birazcık daha belki işlemci tarafından ve G P U tarafından belki kurtarabilir. Bir tık daha iyidir çünkü. Ama, e, onun da artık eskidiğini ve eski kaldığını söylemek gerekiyor. Artık güncelliğini yitirmiş sistemler. İkinci elde olur, fiyatı çok uygun olur veyahut hala kullanıyorsundur. O ayrı bir şey. Ben ondan bahsetmiyorum. Güncel bir şey olsun diyorsanız bu sistemleri çok tercih etmeyin. Onu söyleyeyim. Şimdi başka tarafları konuşalım birazcık. A M D'nin Ryzen beş dört bin altı yüz G gibi, işte beş bin altı yüz G gibi, beş bin altı yüz G daha günceldir. Bu tip, e, işlemcileri var. Hem G P U hem de C P U görevini görecek, e, yapıdalar ve bunlar işlemci olarak iyiler, fena değiller. E, G P U olarak, yani ekran kartı yokluğunda ekran kartı ihtiyacını normal işler için zaten Intel ile de A M D ile de o işi halledersiniz, sıkıntı yok. Onun haricinde A M D'de şöyle bir şey var. A M D'nin A P U serisinde, A P U demiyorlar gerçi ismini anlaşılsın. A P U tarafında da denge oluşturabiliyorlar. Tabi buradaki faktör şu, fiyat avantajı. Eğer fiyatlar uygunsa bu dediğim dengeyi oluşturuyorlar. Fiyatlar uygun değilse, e, yine bir getirisi kalmıyor tabii ki de. Bunları uygun fiyatlıysa tercih edebiliyorsun. Çünkü burada şöyle oluyor. İşlemcinin içerisinden bir soğutucu çıkar genelde. İyi bir şey bu. İşlemcinin içerisinden özellikle eski stoklarda da çıkıyordu. Yeni, yeni işlemcileri sorun tabii ki de. Onun haricinde şöyle bir şey var. E, tercih edebilirsiniz. Tabii ki de buradaki fiyat uygunluğu da önemli. Anakart tarafında, A M D tarafında anakartlar nispeten Intel platformuna göre daha uygun olabiliyor. beş bin altı yüz G gibi bir işlemciyi de son BIOS güncellemesi sonrası B dört yüz elli bir anakartta bile kullanabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey tabii ki de. Onu söyleyeyim. Ee, evet, velhasıl A P U güzel bir şey. Burada fiyat avantajı olacak tabii ki de olursa. A P U işlemciler G serisi A M D tarafında da Intel tarafında da var. G serisi işlemciler performansı etki ediyor mu? Yani beş bin altı yüz G'nin performansı kırpılmış mı? O tam olarak öyle değil. Performans sonuçlarına baktığınız zaman gayet düzgün bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yanına bir de ekstradan, e, şey geliyor. İşlemci geliyor. E, grafik işlemcisi geliyor. Farklılıklar ayrı bir şey elbette. Ama bir bütün olarak ikisini aynı anda kullanacağım diyorsanız çok iyi bir şekilde o dengeyi götürüyor. Buradaki kriter fiyat aslında. Fiyat kriteri burada çok önemli. Performans karşılaştırmalarınızı yapın. Bazen aynı seri bile olsa ufak tefek farklılıklar olabilir. O ayrı. Mesela beş bin altı yüz, mesela Ryzen beş beş bin altı yüz G gibi bir işlemci var biliyorsunuz. E, o üç küsür bin liralardan satılıyor. Yine fena değil. Güncel şey bir işlemci. Bir de daha önceki varyasyon bir işlemci tercih edeceğim. Olur mu derseniz olur. Ne var o da? Mesela Ryzen beş Pro diye geçen, e, Ryzen beş kırk altı elli, dört bin altı yüz elli G işlemcisi var. Bunlar iki küsür seviyelerinde daha uyguna da bir şekilde kampanyaları falan kova-, kovalarsanız, bakarsanız Alabileceğiniz işlemciler. Ben böyle bir işlemci aldım, mutsuz olur muyum? Performans sonuçlarına bakın. Fiyat aralığında şöyle düşünün ama buna bakarken fiyat kriterini baz alın. Ondan sonra bakın performans sonuçlarına ve buradaki önceliğiniz işlemciyi alıyorum. Ben Ryzen beş, beşinci Ryzen beş orta seviyeden bir işlemci, yanına da G P U alıyorum diye düşünün fiyatına göre. Başka sorularınız varsa sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum.